Evet kıymetli tarihseverler, bir videoda hoş geldiniz. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Uzun zamandır kitap tavsiyesi videosu yapmamıştık. Bu sefer antik çağ ile ilgili 4 kitap tavsiyemiz olacak. Aslında 3'ü biyografi ama antik çağ dönemine giriyor. Geçen sefer yakın tarihle ilgili kitap tavsiyelerimiz olmuştu. Bu sefer antik çağdan devam edeceğiz. Evet, fazla lafı uzatmadan ilk kitabımıza geçelim. İlk kitabımız Eski Yunan, yani Antik Yunan dediğimiz Yunanların en eski dönemleri. Yunanların ilk ortaya çıkışlarından Truva Savaşı, ardından Karanlık Çağ dediğimiz Perslerle Yunanlar arasında olan savaşlar ve Maraton, Termofil, Salamis Deniz Savaşı, Romalıların Yunanistan'ı hükmetmesi, işte Büyük İskender'in Helenizm dönemini başlatması gibi birçok eski Yunan'a ait bilgiler bu kitapta yer alıyor. Kısa bir kitap. Olimpiya yayınlarından çıkmış. Burada zaten Zeus'u görüyorsunuz. Burada da bir para durmakta. Yani eski Yunan'a meraklıysanız bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Evet. Sıradaki kitabımıza geçelim şöyle. Evet. Büyük İskender. Kendisi Makedon Kralı 2. Filip'in oğluydu. Aristo'nun öğrencisiydi ve dünya tarihinde en büyük liderler arasındaydı. Ve aslında ilk çağın en büyük 3 hükümdarından birisidir Büyük İskender. Adam Makedonya'dan kalkıyor, orduyla Hindistan'a kadar gidiyor. Bugün arabayla gitseniz bile yorulursunuz. Yani o dönemin şartlarında. Yani Büyük İskender'in biyografisini okumanızı hele bu kitaptan tavsiye ediyorum. Burada haritalar var, resimler var. Hakikaten güzel bir kitap. Evet. Sıradaki kitabımıza geçelim. Hannibal Barca. Romalılardan intikam almak için yaşamış biri. Babasının kendisini ettirdiği yemine sadık kalarak sonuna kadar Romalılarla savaşmak için yaşamış bir adam. Kartaca'nın en büyük generali, Antik Çağ'ın en büyük 3 kumandanından birisi Hannibal Barca.
Kalkıyor Tunus'tan İspanya'ya geçiyor. Oradan İtalya'nın içlerine geçiyor. Romalıları çok büyük yenilgilere uğratıyor. O yüzden Romalılarda meşhur bir deyiş vardı. Kartaca yıkılmalı diye. Ve aslında Romalıların Hannibal'dan ne kadar çok korktuğunu bu kitapta da görüyoruz. O yüzden Hannibal Barca'nın da hayatı önemli ve bu kitabını da okumanızı tavsiye ediyorum. Gelelim son kitabımıza. Benim en çok sevdiğim, hayatımda en çok okumayı sevdiğim insanlardan biri Gaius Julius Caesar. Hani o meşhur sen de mi Brutus sözünü söyleyen Julius Caesar. Tabi Roma'nın siyasi çalkantıları olduğu dönemde doğmuştu. Ve ilginç bir hayatı olmuştu. Arada bir sürgünler yaşamıştı, valilikler yapmıştı bazı yerlerde. Avukatlık da yapmıştı aynı zamanda. Dönemin siyasi figürleriyle karşılaşmıştı, onlarla tanışmıştı. Hatta bazılarıyla ortak olarak konsül olmuştu. Yani enteresan bir hayatı vardı Sezar'ın. Bir bakıyorsunuz İspanya'da, bir bakıyorsunuz Anadolu'da, bir bakıyorsunuz Mısır'da. Yani Romalıların en büyük komutanlarından, liderlerinden biriydi. Roma'nın diktatörüydü Julius Caesar. O yüzden Julius Caesar'ın hayatını anlatan bu kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, kitapların içeriği zaten hayat hikayelerinden bahsediyor. O dönemin siyasi figürlerinden de bahsediyor. O dönemin tarihinden, siyasi olaylarından, her türlü şeyinden bahsediyor. İşte Sezar anlatan kitapta işte Roma'daki mevkileri, yükselmek için hangi mevkilerden geçeceğini de anlatıyor. Ve bu tür ayrıntılar var. Yani ben okurken keyif aldım. Size de tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Tekrardan muhabbetlerimi sunuyorum.